Mustafa Yılmaz, hocam İslami hükümler güncellenebilir diyenler vardır bir ara. Sizin bu konuda görüşünüz nedir? El yevme ekmeltu lekum dinekum. Cenab-ı Hak veda hutbesinde bu ayet-i kerimeyi inzal buyurmuştur. Sizin dininizi bugün kemale erdirdim. Dinde eksik yok. Fazlalık da yok. Kemale ermiştir. Ama dinde bazı içtihadi meseleler gerekir. Yani zamana göre Kur'an-ı Azimüşşan'ın gençlik özelliği vardır. Her zamana hitabı vardır. Bu zamanda nasıl bir hitabı vardır? Bu zaman insanın Kur'an'dan alacağı reçeteler nelerdir? İşte bizim Allah'ın lütfu keremiyle anlatmaya çalıştığımız Risale-i Nur budur. Bu eczahanedir. Bu eczahanedir. Yani bu zamanda koskoca eczahane. Benim derdim şu. Ara ilacını bul. Ya koskoca eczahane. Hangisini bul? Belki de tersine rastlayacak. Ölüp gidecek. Ama bir eczacı bugünün hastalıklarını ayrı rafa koymuş. Şüpheye bu, endişeye bu, günaha bu, efendim ilahir, vesveseye bu, hepsini güzelce böyle tevhide bu, nübüvvete bu, haşre bu, ahirete bu, ilaçları güzel tasnif etmiş. Geliyorsun, eczacı hemen bile alıyor, buyurun diyor. İşte Risale-i Nur bu. Bu zamanın hastalıklarının, yanlışlarının, eksiklerinin, fazlalıklarının ilacı. Rabbim bu eczahaneden kemaliyle istifade etmeyi cümlemine nasip etsin. Bu diyenlerin, şunların, bunların hepsinin ben kimseyi ittiham etmiyorum. İnşallah onlarda da isabet var. Ama Risale-i Nur'da mutlak isabet var. Risale-i Nur'da yanlış değil, mutlak isabet var bu meselede. Bunu konuşuyorum. İnşallah başkaları da aynı isabeti gösteriyorlardır.